Süpürgesine çekseniz bile faydalı böcekler olduğu için bunları e, tekrar bahçeye bırakabilirsiniz.
Ölür ama bakasın. Ama ölürler ha.
Bahçedeki küçük böcekler yok, çoğu ölmüyor aslında.
He.
Yani ölü numarası yapıyor ama aslında ölmüyorlar fazla yani.
Ö- ölü numarası hepsi yapıyor, doğru.
Ölü, ölü numarası yapıyor ama ölmüyorlar.
<laughs>
Yani o torbadakileri bile doğaya bırakabilirsiniz. Çünkü zararlı olan küçük böceklerin hepsini yiyorlar. Yani evet, bunlar yiyorlar.
Bunlar mı yiyor? Wow. Gene var ya, orada da var.
O kadar var yani.
Bunlar demek dişe çıkıp kaçamayanlar he. Camları açalım gitsin o zaman. Yani bunlar canlanır gider diyorsun. Bu, bu şeyler var ya.
Aha, o.
Hmm, perdeler var ya.
Zaten çok doğal bir ortam. Burada her çeşit böcek olur yani. Şöyle güzel. Bu böceğimiz Asya Uğur Böceği adı altında Uğur Böcekleri grubundandır. Coccinellid familyasındandır. E, faydalı grup içerisinde yer almakta. Şimdi böceğin e, diğer e, uğur böceklerinden farkı baş kısmındaki e, M veya W V şeklindeki siyah bir işaretin e, olması diğer böceklerden ayrı bir özellik taşımakta. Ayrıca üzerindeki nokta sayıları on beş ile yirmi bir arasında siyah nokta bulunmaktadır. Diğer uğur böceklerinde ise yedi nokta bulunmaktadır. Bunların ikisi onlardan biraz daha farklılıkları arz etmektedir yani. Şimdi bu böcekler biraz sürü halinde yaşayıp istilacı bir böcek olduğundan ondan tedirgin olabiliyorlar. Çünkü Asya bölgesi anavatanları olup Kuzey Amerika, Güney Amerika üzerinden Afrika ve Gürcistan tarafından yaşam alanları Afrika'ya da yayılmak, yayılmıştır. Dolayısıyla sürü halinde yaşadığı için bulundukları bölgelerde de topluluk halinde yaşayıp vatandaşlar tedirgin e, olmakta. Aslında tedirgin olacak hiçbir şey yok. Bunlar faydalı böcekler grubundadır. E, mesela e, kendinden küçük olan küçük böceklerin hepsine yaprak biti, e, yumurta böcekleri, larva, tırtıl, e, bunların hepsini yemektedirler. İnsanlara hiçbir zararı yoktur. E, e, ev içinde üreyemezler. Yiyeceklere, gıdalara kesinlikle dokunmazlar. Hani e, zarar vermezler. Yani gezinir fakat zarar vermezler. Ahşaba zarar vermezler. Yani ev içerisinde tedirgin olacak hiçbir şey yok. Ev içinde zaten üremesini yapmıyor. E, açık havada daha çok üreme ortamı sağlıyor. O açıdan hani insanların tedirgin olacak hiçbir şey e, yok yani. E, bu böceği aslında tarlalarımızda veya evlerimizde gördüğümüz zaman Daha çok sevinmemiz gerekiyor. Çünkü doğal ortamın dengeye geldiğini ve ekosistemin artık düzene girdiğini anlamış olmamız gerekiyor. Yani bu böcek faydalı böcek olduğu için ekosistemde bir nevi dengeye gelmiş oluyor. Şimdi bu böcek daha çok mesela Asya'da, Amerika'da ve Gürcistan taraflarında doğaya salım yapılıyor. Salım yapılmasının nedeni daha çok son zamanlarda kimyasallar kullanılmaktadır. Kimyasalların etkisini azaltmak için ve doğal dengenin de yerine oturması açısından bir düzenin sağlanması konusunda bu böcekler doğaya salım yapılıyor fazla sayıda. O açıda biz de bahçelerimizde gördüğümüz zaman hani bunu tedirginlik değil, faydalı olduğunu anlamamız gerekiyor yani.
Abi var mı yukarıda?
Yukarıda yok, yukarıda buraya indirdim.
He. He he, hala yerlere dökülmüşler var yine ha. Artık ölenler mi?
Bak burada da zaten meş olması onu gösteriyor.
Evet.
Yani en büyük diğer uğur böceklerinden e, ayırt edici özelliği üzerindeki şu baş kısmında bulunan M şeklinde veya W şeklindeki e, siyah bir işaretin olması.
Evet.
Ayrıca şu siyah noktalarında on beş ile yirmi bir arasındaki e, sayıda olmasından kaynaklanmaktadır. Bak burada da görüyoruz onu. Aynı. Zaten bunu gördüğünüz zaman ekosistem dengededir diyebiliriz. Yani e, o doğal ortam artık oluşuyor demektir yani.
He he evet.
Yani e, bunlar insanlara zarar yok, faydalıdırlar yani. Biliyor, onda sıkıntı yok yani.
He. Ya bunun yaşama ömrü ne kadar misalı?
üç iki üç yıl arasında yaşama ömürleri var.
Ha bu yani iki üç yaşında olabilir bu.
Yani iki üç yıla kadar yaşayabiliyorlar.
Ben
Ee, mesela günde de on ile otuz yumurta arası bırakabiliyorlar.